Ar- Arkadaşlar şu attığım golü bakın, efsane Messi.
Ya ben videodayken video çekmesen olmuyor.
Şu an <laughs> Dur, şu golü göstereceğim, bitiririm. Bak bak.
Yok, devam edebilirsin.
Ha, tamam. Arkadaşlar otuz metre. Bu anı videoyu alayım dedim. Efsane ya. Öf öf öf. İçeriden göstersin. Ha bak. Top.
Başka bir şey deseydin ki. Ay.
Bom.
Ben de Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar.
Güm. Aynen. Muhammed şu anda aynı anda ikimiz de <laughs> video çekiyoruz.
Ben on ikinci dakikada başlattım.
Vallahi ben gol atar atmaz başladım.
<laughs> Güzel gol atınca.
Normalde görmeniz lazımdı. Sıfırdan üst direk vurdum ha.
Evet, keşke onu da alsaydım. Bu da gelirdi bize.
Aynen he.
Güzel olurdu.
Oha, De Bruyne hem gökkuşağı yapmaya denedi ama olmadı.
Kanka e, benim videomda söylüyorsun <laughs> adamın takımını, kendi videomda söylemiyorsun.
Aynen ha.
Bizde de bir değişiklik var ama. Ya Piper'la girilir mi bu?
Ronaldo.
Ay! Oo! Arkadaşlar görmeniz lazım. Eren'in videosu.
Oğlum ne oluyor lan?
Yasemin Demir'i pestezi çıkar.
Ne oluyor lan?
Ronaldo.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Uy! Kalede Oblak mı?
doksana. Evet. Yok Szczesny.
Szczesny zaten çok.
Öf.
Ama felaket bir gol.
Nasıl alıyorsun?
<laughs>
<laughs> Böyle. Aa, bari bir kere alayım, havam olsun.
Vallahi
Abi bu maç ne oluyor lan?
kanka sen, biz Brawl Stars'a girersek vallahi oyunun en kötü oyuncusu ol, olacağımız için <laughs> hileli hesap zannederler.
Lan. <laughs>
Gerçekten.
Messi.
Neden üzüldü?
Bu sefer çok kötüydü ya.
O, ha.
Neden bu kadar kötü vurdum be Messi?
İnternete gitmişti galiba. Arkadaşlar bizim videoda yolda.
Aynen bizimki de.
Aslında yarım saatlik çekmeyi düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Yani bayağı yolda diyorum ama çok yolda olmayacak galiba.
Ee, ikimizin kanalında da pusuda olun. Yalnız bu mu lan onlar pusuda duracak?
Tam da bula vuruyordu. <laughs> Kaldık dört kişi, herkes benden korkuyor.
Bro. Hakan'ım Türkiye. Lan Türkiye'm dedim dışarıya. Bak. Şöyle dedim. Türkiye'm.
Çok çekmişsin.
<laughs> Hakan vurduğu için öyle diyorsun. Türkiye'ye.
Evet. Türkiye.
Oo, kan kaçarken vurdu. Buraya gelin buraya. Nam nam nam. Ya beş tane. Yok beş. Lan duvarın arkasından öldürmeyi planlıyor çakal. Ben yer miyim o Jackie numaralarını? Jackie ne değil mi bu? <laughs> Adları da unutmuşum.
Nasıl duvarın arkası mavi mi vuruyor?
Bakayım vur lan bir. Eşek sıpası vur. Vur lan.
Uy, şu.
Vurmuyor abi bu.
Bakayım, evet Jackie Jackie.
Vur. Vur.
<laughs> Adam ölmeye adam ölmeye meraklı.
Vurmuyorsan gel lan buraya. Yok beni öldürmeye meraklı kanka. Tam tersi.
<laughs> Ama sen de mi? Kanka bir bakalım ne kadar.
Lan son maç ya hadi. Bir de yüz tane maç yapıp da kazanamıyor. <laughs> Oy.
Uy, lan al topu eline.
Oh.
Yüksek degaj diyoruz ve top dünyaya çıkacak. Bakın. Bam. <laughs>
Oh. Lan keşke bitirmeseydi. Arkadaşlar Eren'in videosu.
Ya. Neyse ben bir maç daha açacağım.
Zaten yüz tane maç yaptım bize göre.
<laughs> Anne ne olur konuş benimle.
Geldi maç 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 maç. Keşke adamın takımını gösterseydi.
Yemek yapıyorum lan eşek sıpası git gel.
Arkadaşlar. Ha dur. Eren'in takımını e, görmek isteyenler duyacaksınız aslında. Duymak isteyenler benim videoma gelip izlerlerse orada söylüyoruz.
Ve böyle deyince yüz elli milyon kişi videona girip izlemez. Aslında izlemiş sayılıyor.
Evet yani videoya girip nasıl izlemiyorlar?
<laughs>
Ben de onu düşünüyordum lan. Benim bilmediğim bir şey mi var?
Oha! Adamın takımına gel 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 gel.
Ter Stegen var.
Bak Ronaldo, Mbappe, Muhammed, yani karşımdaki Muhammed, yanımdaki.
Muhammed Salah demek istiyor arkadaş.
Hayır.
E tamam Muhammed Salah der. O bizim aramızda.
Ne? <laughs>
Söyle istedim.
Anne, ne olur konuş.
Evet evet.
Hani maçımıza devam ediyoruz. Muhammed çok büyük bir delilik yaptı.
Ne yapmışım?
Kutuları bana açtırmıyorsun.
Ama ben açmadım değil mi? İki kutu daha biriktirip mega kutuya gelelim.
Lionel Messi, Lionel Messi, hocam foul. Ya dengesini kaybetti hocam, foul.
Beş maç kazan yapayım. Sekiz yüz.
Thiago çok iyi ya. Thiago çok iyi ya.
Muhammed Salah.
Thiago çok
Mbappe çok iyi ya. Ha önüme gelene söylediğim için onu şey anlamayın.
Bir ara çok iyi ya.
Bakayım. Bir yere lan birisine verin. İyi diyeceğim.
<laughs> Hakan çok iyi ya.
Hakan çok iyi ya.
Verdim.
Ronaldo çok iyi ya.
Yani ben şu an otuz.
Ronaldo çok iyi ya. Ronaldo çok iyi ya. otuz beş metre. Ronaldo çok iyi ya. Ronaldo çok iyi ya. Şu gole gel gel. Ömründe Ronaldo ile böyle bir gol attın mı?
Ronaldo daha yeni geldi zaten. Oy! Ben uzaktan vurmuyorum ki. Oy!
Ronaldo çok iyi ya. Allah'tan Puyol geldi. Yoksa bu gol olmazdı.
Neden?
Ay yok, kalelerinde kim vardı?
Ter Stegen.
Allah'tan Ter Stegen geldi. Yoksa gol olmazdı.
Senin kalecin de.
Ama benimki baklı Ter Stegen.
Seninki o zaman mordu tek.
Salah çok iyi ya. Kimmich çok iyi ya.
Hakan çok iyi.
Hakan çok iyi ya.
Ben dedim ilk ben dedim.
Messi çok iyi ya.
Robertson çok iyi ya.
Mbappe çok iyi ya. Ramos çok iyi.
Ramos çok iyi ya.
<laughs> Gol oldu. Ama kaymadım. Temas bile yok yani. Cidden.
Bakayım. O kırmızı kart yemişsin oğlum sen.
Göstermedi. Mbappe çok iyi ya. Mbappe çok iyi ya. Thiago çok iyi ya.
Tekle mi girsem?
Ramos çok iyi ya. Messi çok iyi ya. Ronaldo çok iyi ya.
Arkadaşlar yorumlara yazın kimle gireceğimi hiç düşünemiyorum ya.
Ya! Çok kötü vurdum bu sefer.
İyi iyi diye. İlk Brawl Stars ilk yirmi dakika mı oluyor? Oldu.
<laughs>
<laughs> Galiba ilk ya bu.
Brawl Stars'a da bağımlı değiliz. Bir tek Ahmet'le Ömer bağımlı. Bir de kuzileri.
Biz arkadaşları mutlu etmek için.
Messi çok iyi ya.
Zaten günde sadece bir kere falan, bir kere geliyor evet.
Aynen.
İki kere gelmiyor.
Messi çok iyi ya. Messi çok iyi ya.
Ya ya doksan beş.
Aa, direği yaladı.
Aa, Ali'nin hesabı lan. Aa, bir de girmiş.
<laughs>
Orada bir.
Arnold çok iyi ya. Davis çok iyi ya.
Hani kötüydü lan David?
Hayır.
Thiago çok iyi ya.
Arnold çok iyi ya. Thiago çok iyi ya.
Thiago çok iyi ya. İki kere.
Arnold çok iyi ya. Salah çok iyi ya. Kimmich çok iyi ya. Salah çok iyi ya. Mbappe çok iyi ya. Ronaldo çok iyi ya. <laughs> Messi çok iyi. Van Dijk çok iyi ya. Kimmich çok iyi ya. Kante çok iyi ya.
Biraz da benden yapalım.
Tamam.
<laughs>
Jesse çok iyi ya. Ama sen, ondan sen top vermiyorsun ki.
İşte o yüzden ben de son anda bir durgunluk oldu. Yoksa ben herkesi sayacaktım da.
Messi çok iyi ya. Ronaldo çok iyi ya. Kimmiş? Ya kimmiş?
Öldüm.
Kimmiş? Çok iyi ya.
Oo, ölmedim.
Ter Stegen çok iyi ya.
Sen mi? O mu?
Onu. Çünkü top onlardaydı.
Birazdan öyle bir gol atmışlar. <laughs> Şimdi çok iyi diyoruz. Oo, bul.
Messi çok iyi ya.
İşim bitti.
Ya Ter Stegen çok iyi ya.
Gel lan buraya. Hayır git. Git. Git yakına gelme. Agu.
<laughs>
Agu. Yo iki jeton aldım.
Messi çok iyi ya. Messi çok iyi ya.
Aha vur.
Messi çok iyi ya.
Vur. Ya plaseye ne gidiyor?
Plase oğlum.
Buradan vur, öyle vurma ya. Normal plaseye neden bıraktın?
Kanka burası da no plase işte.
Ama o daha iyiydi. O daha iyiydi.
Messi çok iyi ya.
<laughs> Ter Stegen efsane kurtar.
Messi çok iyi. Şunu kurtarmalı ki.
Ne kurtar? Değdi gördüm ben.
Hayır. Direkt.
Ben değdi, parmağı değdi.
<laughs> Evet ya. Ha ne oldu, değmişmiş mi?
Herkese dalmayacağım bu sefer. Kutu kas.
Hı. Arnold çok iyi ya. Salah çok iyi ya.
Tuk tuk.
Kimmich çok iyi ya. Hakan çok iyi ya. Ronaldo çok iyi ya. Mbappe çok iyi ya. Kante çok iyi ya. Yeter ya, dilim dilim dilim. <laughs> Ne diyeceğimi bile unuttum. O kadar çok kelime dedim ki. Messi çok iyi ya.
Ve kel- söylediği kelimelere bakarız.
Des çok iyi ya.
İki.
Ve hepsi küfür.
<laughs>
Des çok iyi ya. Messi çok. Arkadaş yani arkadaşlar sadece bizim takımındakileri söylüyoruz da yani diğer bütün futbolcular çok iyi. Ter Stegen çok iyi ya. Sonra öbür futbolcuların can yani üzülmesin.
Ama sektirerek olur.
<laughs> Sanki izleyecekler.
Bir de izliyorlar mı?
<laughs>
Ee, uy. Tüm dünya izliyormuş.
Ve <laughs> dokuz milyar kişi nasıl izlesin deli?
Lan bir giriyorum bir çıkıyorum, kafam döndü.
Evet. Arnold çok iyi.
Aa!
Ne oldu? Kanka bu arada em, Amber'a yeni kostüm geliyor biliyorsun değil mi? Bak Amber La Vega.
Hmm.
Ahmetler'de gördüm bugün.
<laughs> Brawl Stars takibi hayır, hiç yüzde sıfır takip.
Ömer oyuna girdi.
Yeni karakter geldiğini bile bilmiyorum. Yani şu karakter. Arkadaşlarım söylemişti. Şu karakteri duymuştum. Kupa yolundan gelecek. Bir onu duydum. Bir bir tane daha gelecekmiş.
Kanka hani Pe- Messi Peterç'e eskiden çikolata almıştı ya. Evet. Onların yüzde yetmiş beşi zaten direkt olmuş ha.
Onun şanssızlığı çocuk.
Ronaldo çok iyi. Ah!
Oo kanka bu çok iyiymiş. Bak.
Kanka Ronaldo'ya bak. Bak.
Ronaldo muydu?
Hem de sen ikoniksin, ikonik.
O kanka bak bu çok iyi bak. Üç tane dolduruyorum, iyi izle. Bak kaçamazsın. Bir buraya koyuyorum. Bir buraya koyuyorum, sıkıştı orada.
Oo.
Ve öldü. Ultiyi izliyoruz. Lan!
Oo.
Dur dur dur, ulti kas, ulti kas şuradan, şuradan ulti kas.
Oo evet.
Burası bizim ulti kasma yerimizdi eskiden arkadaş.
Aynen. Hala öyle.
<laughs>
<laughs> Değişmiyor ki oğlum.
Oha, as buraya atılıyor bir de. <laughs> Ulti kasılıp buraya atılıyor.
Gerçekten çok iyi ya.
Aha iyi izle.
<laughs>
Ya bir daha ulti de olmadı.
Van Dijk çok iyi ya. Arnold çok iyi ya.
Bana kaç vuruşta? Bir, iki. Ben onu bir.
Kanka bazıları ilk günden çıkarmış ha onu.
İlk günden.
Ha.
Neyi?
Bu karakteri.
Oyuna ilk başladık galiba.
Ha. Oo, Messi'ye geldi kanka.
Apu, çok apuç geçirmeye başladılar.
Aynen. Salah.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. Yani Brawl Stars kaybede kaybede bir sıkıldım yine.
Aynen. Biliyorum. Ha.
Görüşürüz.
Bari dur. Bunları açalım sonra.
Ya hemen
Sen oyna ya dur bende. Ama sakın gol yeme.
yüz tane gol kendi kaleme atacağım.
Ne at ben de sana.
Kanka sende de kesmiyor. Kante, Messi. Oy!
Ne oldu lan?
Nasıl tuttu? Bak bak yerde yere vuruyor Messi. Çok iyi vurdu.
Ne? Salak Vehbi niye demedi? Yoksa gol oldu.
Kanka bak Messi yerde nasıl vuruyor? Göstermedi. Ne bir şey çıkmadı değil mi?
Aa dur. Hı. Hep çıkmıyor.
<laughs> Sen çıkar.
Aa kanka güzel bir yere attı. Mbappe vur.
Ya kanka bunu en iyi Van Dijk vuruyor. Sende Van Dijk var. Van Dijk'ı ayarlayacaksın. Van Dijk'e vermen lazım. Bak Van Dijk şu hani bir tane adam duruyor ya. Orada Van onu orada bir tane Van Dijk şurada duracak. Gol atacak. doksan yedi vuruyor orada. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Bay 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 bay.
Bizden de bu kadar. Bay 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 bay.
Çoktan bitti.